Ocak 2024'te bir şey oldu ve kripto dünyası ayağa kalktı. Neden bu kadar önemliydi? Gelin bir dakikada anlatalım. ETF yani borsa varlık fonları bir varlığı temsil eden, borsada işlem görmesini sağlayan finansal ürünler olarak tanımlanır. Altının yıllardır ETF'i var. Neden Bitcoin'in olmasın? Bu sorudan yola çıkarak 2013'ten itibaren spot Bitcoin ETF'leri için çeşitli başvurularda bulunuldu fakat bir türlü istenilen onay çıkmıyordu. Ta ki Ocak 2024'e kadar. Bitcoin ETF neden bu kadar önemli? Çünkü kurumsalların yasal bir şekilde güvenli aracılar sayesinde Bitcoin'e yatırım yapmasına olanak sağladı. Artık emeklilik fonlarından bile BTC satın alınabiliyordu. Peki bu piyasaya nasıl bir etki etti? Ocak 2024'te 40 bin dolar seviyelerindeki Bitcoin sadece 2 ayda 72 bin dolara kadar yükseldi. Yani kurumsaldaki para buraya akmaya başladı. Spot ETF sadece bir onay değil, kripto piyasası için bir dönüm noktasıydı. Peki bundan sonraki süreçte sizce hangi altcoin'lere Spot ETF onayı gelmeli? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız takip etmeniz yeterli.